Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu eli yapılan var ya. Onu deniyoruz ama orijinalini değil tabii ki de. Kumandayla oynanan bu. Böyle. Bakın ben mavisini aldım. Nasıl? Şuraya basıyorsunuz. Kapatınca bay bay diyor. Bakın. Bak. Gördünüz mü? Kendine kendine hareket ediyor. Bak bay bay diyor. İyi dinleyin. Gördünüz mü? Bay bay diyor. Şimdi bunu çalıştıracağız. Ama önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tamam mı? Evet. Şimdi bunu çalıştıracağız. Ay bismillah. Ay arkadaşlar kendi kendine çalışıyor, çok korkuyorum. Şurası kapanırsa tamam, bak burayı kapat. Bunu açacağız. Tamam. Şimdi kendi kendine hareket etmeyecek. Şimdi bunu açacağız. Böyle. Tamam. Bir de araba gibi ses çıkarıyor. Bakın. Şimdi size göstereceğim. Evet bakın. Gördüğünüz gibi. Ay! Arkadaşlar ben bastım. Bakın. Bir dakika. Şöyle şuraya alalım. Buradan gitsin. Bakın şimdi dur. Şimdi A'ya basıyorum ya bak. Ha nereye gitti gördünüz mü? Evet şimdi onu alıp geleceğiz oradan. Ay kendi kendine hareket ediyor arkadaşlar. Şaka. Ben basınca oldu. Şimdi C'ye basacağım. C'de ne olacak bakın görün. Dönüyor. C'ye basınca dönüyor. Şu C'ye basınca da bak dur. D'ye basınca bu tarafa dönüyor. C'ye basınca bu tarafa dönüyor. Gördüğünüz gibi çok teknolojik. B'ye basınca da dimdirek gidiyor. E'ye basınca geri geri geliyor. Dur. E'ye basınca ne oluyor? E'ye basınca bir şey olmuyor. Bakın. Kendi kendine gidiyor şu anda. Çünkü şu ışık var iki tane yanında. Şimdi bu kumandayı kapatacağız. Heh. Şimdi tekrar başlatıyoruz. Ve bir tane seçiliyor. A'ya basınca böyle düz gidiyor. E'ye bas. Dur. Bir dakika. B'ye basınca buraya geri geliyor. Tabii ki hayır. Nasıl basınca geri geri geliyor? Bakın orada kendi kendine bir şeyler yapıyor ama bilmiyoruz. Bu arada benim bisikletime bakın kocaman. Bunu alacağız şimdi. Kapanacak ışıkları. Bay bayı duyacağız şimdi. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Tekrardan görüşeceğiz arkadaşlar. Burada bizim evimiz, gerçek evimiz. Kendi kendine hareket ettirdim. Bunu da kapatalım.
Şöyle. Tamamdır. Bu takımı sevdiyseniz kanala abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.